E, bu ara bu ara klasik bütün Fenerbahçelilere ve bizi izleyenlere klasik kahve geldi. Sen biraz ses çıkardın da bir de benim bir de benden dinleyin.
Tamam. <laughs>
Oh. Oh. İnan, inan, inan devrim. Hakikaten önce şunu söyleyeyim. Bir Türk olarak, önce bir Türk olarak, sonra bir Fenerbahçeli olarak şu anda gurur duyuyorum. Hakikaten gurur duyuyorum. Böyle bir gruptan lider çıkıyoruz. Onun dışında bütün bu grup müddetince oynadığımız, oynadığımız pozitif, şahsiyetli, şahsiyetli ve pozitif futbol için çok gurur duyuyorum. Hani gruptan çıkarsın da böyle anladın mı? Zar zor maç kazanırsın. Efendime söyleyeyim o onu yener ona. Fenerbahçe hiç vallahi kendi işini kendi gördü. Her oynadığı grup maçında bak her oynadığı grup maçında muhteşem oynadı. Buna Rennes'deki maç da dahil. Bak Rennes'de iki sıfırdan iki ikiye getirdiği maçı hatırla. Maç bir anda iki sıfıra geldi.
Hı hı.
iki sıfıra kadar da Fenerbahçe Fransa'da müthiş oynuyordu. İyi oynuyordu. Hiçbir maçta oyun üstünlüğünü rakibe vermeden bu gruptan lider çıktı. Dolayısıyla bir Türk takımı olduğu için ve Fenerbahçe tabii ki olduğu için içim şu anda gururla dolu. Yani bu bugün ikinci de olabilirdik. Ren beni yanılttı. Birçok insanı da yanılttı. Ren maçı bir Ren maçı bir bir mi bitti?
Aynen hocam. Ya bir, bir, evet bir bir bitti hocam.
Bırak beraberliği, ben Ren'in bugün en az üç ve üstü atacağını düşünüyordum. Açık söyleyeyim.
Aynı, aynı hocam, aynen.
Böyle düşünüyordum. Ren mi beni yanılttı, Larnaka mı yanılttı bilmiyorum. Tamam mı? Velev ki bugün beklediğimiz olsaydı, biz iki sıfır yenseydik, Ren üç sıfır yenseydi, Ren birinci çıksaydı, şu lafları gene söyleyecektim devrim. Bak bu betiyeleri yine düzecektim.
Hı hı.
Neden biliyor musun? Çünkü bu çocuklar, bu antrenör ve bu çocuklar, yani Jesus ve oğulları, evlatları hakikaten çubuklu formanın hakkını sonuna kadar veriyorlar. Bu ikincilikte olabilirdi. Herkes karalar bağlayacaktı. Bak ikinci olduk, eyvah Şampiyonlar Ligi. Bak bir şey söyleyeyim, ikinci olsaydık böyle futbol oynayan bir takımın karşısına Şampiyonlar Ligi'nden gelecek takım düşünseydi. Bak onlar düşünseydi. Ben bu seyrettiğim Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nden gelecek bir takımla oynadığında yemin ediyorum kim olursa olsun şansı eşitti.
Evet.
Yeter ki böyle oynasın Fener takımı. Fenerbahçe, Fenerbahçe takımın gücünü, Fenerbahçe takımının oyun gücünü hala Türkiye'de rakipleri çok olduğu için Fenerbahçe'nin, yani ülkenin dörtte üçü Fenerbahçe karşısında.
Değil mi hocam?
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Onlar Fenerbahçe'nin bu oyun gücünü habire küçültüyorlar. Habire maçlara test maçı diyorlar. Fener kimi yense o da takım mı diyorlar. Bu grup için zayıf diyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani bir türlü Fenerbahçe'nin bu Türkiye'nin ve liginin üstünde bir takım olduğunu dillendiremiyorlar. Söyleyemiyorlar. Ortada gerçek bir şey var. Gerçek futbol sever maç seyrettiği zaman bu Fenerbahçe takımı ikinci bile çıksaydı bugün, Şampiyonlar Ligi'nden hani elenen güçlü takımlar var ya.
Javslar, Javslar hocam.
He?
Javslar, Javslar geldi.
He. Onlardan biri gelince Fenerbahçe'yi hop diye yutacak mı? Öyle, öyle düşünüyorlardı. Yani Fenerbahçe ikinci olsun da oradan bir Jans gelsin, Fenerbahçe'yi hop diye yutsun. Vallahi var ya, o Jans'ın gözünü oyabilirdi Fenerbahçe. Kimse o Jans.
Peki, peki hocam.
Böyle tek gözlü Moby Dick var ya, balina. Moby Dick tek gözlü, tek gözlü balina yapardı vallahi. Gelen artık kimse o, Sevilla mı? Birileri gelecek diye Şampiyonlar Ligi'nden elenenler. Yani diyor ki oradan gelen Fenerbahçe'yi rahat eder.
Evet, evet. Var.
Fenerbahçe'yi var ya, kimse rahat rahat eleyemez. Bak söylüyorum. Kimse rahat falan eleyemez. Fenerbahçe yeter ki böyle sahada böyle gururlu onurlu mücadele versin. Abi inanılmaz ya. Ya daha üç gün önce İstanbulspor maçından sonra değil mi?
Hı hı.
Geliyorlar, bir gün ter idmanı yapıyorlar, ertesi gün yola çıkıyorlar, Polonya'ya gidiyorlar. Hani biraz diyorsun ki fizik açıdan bir takımda bir düşme olur değil mi? Ha, bir düşme olur. Yok. Yok.